Evet.
Bir saniye içerisinde geçiş yaptın.
Evet. Olayım budur ama benim.
Öyle mi?
Evet.
Son saniyelerin insanıyım diyorsun.
Aynen.
İlginç.
Bakalım.
Evet, verdiğin kararla barajı geçtin. Evet, bütün jokerlerini kullanmış oldun Lara.
İnanılmaz. Evet, evet. Olsun, olsun.
Ama bir joker kazanmış oldun barajı geçtiğimiz için. Çift cevap joker hakkını kazanmış oldun. Süre sınırımız da ortadan kalktı.
Süper.
Ve şimdi 100 bin lira değerindeki 8. soruyu açıyoruz. Yusuf Has Hacip yazdığı Kutadgu Bilig'i hangisinin bir hükümdarına sunmuştur? A. Hacipliler. B. Karahanlılar. C. Biligliler. D. Selçuklular.
B. Karahanlılar son kararım. Çok mutluyum. <laughs>
Evet, bence de mutlu olmak için sebebin var.
Evet.
Neredeyse gidiyordun, şimdi 100 bin liran var.
Evet, kesinlikle inanılmaz yani hani 5000 bile olabilirdi bu.
Ya, evet.
Aynen.
Ya 30 bin lirayla gidiyordun zaten. Yani ama son saniyede fikir değiştirip şu anda 100 bin liranın sahibisin.
Evet.
Hala bir jokerin var. Ve 200 bin lira değerindeki 9. soruyu açıyoruz. Türkiye'de hangi milli bayram bir atasözünde yarısı yaz, yarısı kıştır denen ayda kutlanır? A. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. B. Cumhuriyet Bayramı. C. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. D. Zafer Bayramı.
B ve D olduğunu düşünmüyorum. Bahar ayları olduğunu düşünüyorum. Nisan biraz daha kışa doğru kalıyor. Mayıs olduğunu düşünüyorum. Yani spor bayramı olduğunu düşünüyorum. Ekim, yani bilmiyorum. Ekim aslında ben Antalyalı olduğum için Ekim de sıcak. Yani Ekim ama hep sıcak. O yüzden çok objektif mi? Belirsiz.
Sen şimdi ne yapacağım belli olmaz. Hemen bir son kararım deyip bir şey söylersin. İstersen şöyle bir dur, üstünden bir geçelim.
Aynen.
Bir değerlendirme yapalım.
Geçelim. Tamam.
Hangi bayram hangi ayda kutlanıyor? Bir kere onları bir tespit edelim.
Tamamdır. Şimdi A seçeneği de Nisan ayı. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Evet.
Bu olduğunu çok düşünmüyorum.
Çünkü Mayıs daha muhtemel olur bence bundan.
Peki Cumhuriyet Bayramı?
Cumhuriyet Bayramı Ekim'de. Kafamı karıştırıyor biraz. Zafer hiç değil, Ağustos'ta olduğu için. Mayıs sıcak mıdır? Hani Mayıs genel olarak sıcak mıdır? Ekim artık sonbahardır. Ama Nisan, sanki Nisan'ın ilk ayları, ilk günleri daha soğuk olur ya ve son günler hani daha sıcak olur. Belki de bir atasözünde demiş ama.
Evet, bir atasözünde diyor ki yarısı yaz, yarısı kıştır bu ayın.
Ha. Hı. Spor bayramı olabilir. Ay, yok olamaz ya. Çok farklı düşündüm.
Sen nasıl baktın?
Ben Nisan olduğunu düşünüyorum. Çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Son kararım mı?
Son kararım.
İlkini alalım Lara.
A. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı son kararım.
Değilmiş.
Evet. Ya benim düşündüğüm mantık yanlışmış o zaman. Denen bir ay hani. Öyle denen bir ay varmış.
Yarısı yaz, yarısı kıştır
Denen bir ay var.
diye o ay için
O zaman Mayıs hiç değil.
yani
Yani. İkinci cevabımı B olarak vermek istiyorum.
son kararım mı?
Beni tereddüte düşürüyorsunuz.
İçeriğini söylemen lazım.
Beni tereddüte düşürüyorsunuz. Çünkü hani Zafer Bayramı, yani şöyle düşündüm. Zafer Bayramı full yaz. Hiç değil. Ve 30'unda hani bayram olmuş da yarısı çok kötüymüş, bayram olduktan sonra güzelmiş gibi bir durum da yok. Hani öyle bir mantık, hani saçma gelmiş olabilir, öyle de bir düşündüm ben. Ama Nisan değilse Mayıs hiç değildir diye düşünüyorum. Çünkü Nisan'ın daha çok yarısının kış olma ihtimali daha fazla bence.
Hangi mantıkla bakıyorsun bilmiyorum. Kafanı niye karıştırıyorsun orasını da bilmiyorum ama tekrar istersen şu bayramların ayları üzerinden tekrar bir gidelim mi?
Tamam.
Netleştirmek adına.
Mayıs.
19 Mayıs,
Diğerleri?
29 Ekim, 30 Ağustos.
Evet, bu atasözüne göre hangisi daha yakın?
Ya zafer hiç değil ki. Yarısı hiç kış olamaz ki onun.
Peki.
Of. Ha, Cumhuriyet Bayramı B. Cumhuriyet Bayramı. Son kararım.
Şimdi bir son dönem yaşadığımız bu iklim değişikliklerinden kaynaklı böyle bir cevap verdin mi? Ondan mı acaba böyle bir cevap verdin bilmiyorum ama. Ama genelde yani hatta bu Ağustos'un yarısı kıştı neredeyse ama
Değildir ya.
yok.
Ağustos. Ben hep yanarım yani Ağustos'ta. Full yani.
<laughs> Yarısı yaz yarısı kıştır denir.
Teşekkür ederim.
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.